Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Son günlerde Bitcoin doksan iki bin dolar ve seksen yedi bin dolar arasında bu aralıkta bir yukarı bir aşağı hareket ediyor. Bir akümüle sürecinde diyebiliriz. Fakat grafiği biraz uzaklaştırdığımızda bunu bir boğa bayrağına da çevirmeye başladım artık. Ve bu boğa bayrağının hedefi bizleri nerelere götürüyor? Özellikle yüz bin doların üzerine çok rahat götürüyor. Peki Bitcoin yükseldi ve A T H kırdı ve her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Ethereum neden A T H'ına yaklaşamadı? Bunu da grafikte bir inceleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Amerikan seçimlerinden belli bir gün sonra Ethereum tarafında ciddi hareketler gözüküyor. Bunun bir grafiğini çıkarttım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların yanı sıra bildiğiniz gibi Solana tarafında çok başarılı bir trade geçmişimiz var. yüz altmışlı dolarlardan bir long işlem almıştık. Bunların hepsi önceki videolarımızda kayıtlı. Gidip sizler de kontrol edebilirsiniz. Ve Solana şu an iki yüz otuz dolarların üzerinde işlem görüyor. A T H seviyesine sadece yüzde dört yüzde beş gibi bir uzaklıkta. Peki A T H'ını kırabilecek mi? Kırarsa nerelere gidebilir? Ve ben pozisyonumu nerelerde kapamayı düşünüyorum veya pozisyonumu nasıl bir yola sokmayı düşünüyorum? Özellikle Solana tarafında çok ilginç şeylerden bahsedeceğim. Bunların hepsini ekranıma paylaşınca sizlerle inceleyeceğiz. Ekstra olarak videoların başında sizlere katıl grubundan da bahsettiğimiz bir videomuz var ve katıl grubunda gün geçtikçe sayımız artmaya devam ediyor. Son zamanlardaki yaptığımız N F T işlemlerinden çok ciddi karlar alıyoruz. Hatta en son yaptığımız N F T trade'ine baktığım zaman tam tamına otuz altı günde dört bin dokuz yüz dolarlık bir karımız var bir tane N F T trade'imizden. Bunun dışında her gün haber akıyor. Her gün haberlerden karlar almaya çalışıyoruz. Bunların yanı sıra kendi spot alımlarımı paylaşıyorum. Kendi futures işlemlerimi paylaşıyorum ve zaten çok yakın bir süre sonra raporumuzu da paylaşacağız tüm şeffaflığıyla. Bu ay gerçekten çok ciddi paralar kazandık ve önümüzdeki aylarda daha fazlasını kazanmak için yatırımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Daha fazla hizmet getirmeye çalışıyoruz. Sizler de katıl grubuna gelmek istiyorsanız şu an Kasım ayı indirimini başlatmış bulunuyoruz. Sizler de Kasım ayı indirimini merak ediyorsanız açıklama kısmında sizlere bıraktığım katıl formunu doldurabilirsiniz. Oradan detaylara ulaşacaksınız. Hız kesmeden ekranımı paylaşayım ve analizlerimize başlayalım.
Öncelikle Bitcoin grafiğimizi karşımıza aldık. Zaten seçimlerin olduğu süreçten beri aktif analiz yapmaya çalışıyorum. Öncelikle düşen bir kanal içerisindeydik ve bu düşen kanalda birçok kez trade'imizi yaptık ve buradan da karlar aldık. Şu bölgenin kırılımıyla, yani altmış sekiz binlerin kırılımıyla düşen kanaldan tamamen ayrılıp burada yükselen bir kanal içerisine girdik ve burada da birçok kez hareketimizi gösterdik. Daha sonrasında yükselen kanalın da yukarıya kırılımıyla artık beklediğimiz A T H seviyelerine kadar geldik. Nereden baksanız yetmiş beş bin dolarlardan doksan bir bin dolarlara kadar bu mumla beraber geldik ve içinde bulunduğumuz günlerde özellikle dört saatlikte baktığımızda burada bir akümüle sürecindeyiz. Hatta burada en son sizlerle negatif uyumsuzluktan bahsetmiştim. Bitcoin'in fiyatı yükselirken eş zamanlı olarak R S I'nin düştüğünden ve bunun da bir negatif gösterge olduğundan bahsetmiştim. Ve bununla birlikte de Bitcoin tarafında ufak bir geri çekilme yaşadık en azından. Şimdi neler olabilir diye baktığımız zaman benim burada gördüğüm yine yükselen bir kanalın içerisinde bir hareketimiz var ve bunun da öncesinde çok ciddi bir yükselişimiz vardı. İşte bu bir bull flag formasyonu benim gözümde ve genelde bull flag formasyonları kırılımıyla birlikte buradaki yükseliş boyu buranın kırılımına eklenerek yeni bir tepe noktası oluşturuyor bizlere. Artık bu kanalın yukarı kırılımıyla, yani doksan dört bin ile doksan beş bin dolarların üzerine çıkışımızla yine aynı şekilde bir yükseliş görerek bizleri yüz on dört bin dolarlara kadar götürebilir. Ki zaten daha önce bahsettiğim birçok analiz bizleri yüz yirmi bin dolarlara götürüyordu. Fakat şu an dört saatteyim, daha yakın markajdan bakıyorum. Artık buranın kırılmasıyla yüz yirmi üç bin dolarlara kadar giden bir Bitcoin görebiliriz. Tabii negatif tarafına da düşünmemiz lazım. Çünkü bunu da paylaştım ve hala da üstüne gittiğim noktalardan biri gap boşlukları. Benim her zaman çok dikkatimi çeken ve trade'imi etkileyen konulardan biri. Ve burada gördüğünüz gibi seksen bin ile yetmiş yedi bin arasında bir gap boşluğumuz var. Şunu şöyle seksen bin lira alabiliriz. Bu gap boşluğu kapanacak mı, kapanmayacak mı? Şunları da silelim, kafamızı karıştırmasın. Bu gap boşluğu kapanacak mı, kapanmayacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ben eskiden gap boşluklarının her zaman kapandığıyla alakalı işlemler alıyordum. Fakat şunu gördüm ki günlük grafikte bir önceki boğa sezonuna gittiğimiz zaman yine aynı şekilde parabolik yükselişler başladığında burada gördüğünüz gibi iki tane gap boşluğu bırakmış ve bu gap boşluklarının kapanışı Bitcoin'in ayıya girişiyle birlikte gerçekleşmiş. Yani aslına bakarsanız yükselirken destek aldığı seviyelerle bu gap boşluklarını kapatmamış. Bu yüzden burada bıraktığı bu gap boşluğunu da kapatmayabilir. Yoluna devam edebilir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda yaşayacağımız ayı sezonunda tekrardan bu noktalardan bu gap boşluğunu bırakabilir. Fakat benim her zaman dikkatimde olan bir nokta olmaya devam edecek. yetmiş dokuz bin çok çok önemli bir destek olacak benim gözümde. Şimdi Ethereum tarafına bakmak istiyorum. Ethereum bildiğiniz gibi bir A T H tazelemedi. A T H'ına yaklaşamadı bile. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte Ethereum bir üçgen formasyonunun içerisinde ve bu üçgen formasyonunun şahsım adına kırılışı iki bin yirmi beşin Ocak ayına denk gelecek gibi düşünüyorum. Potansiyel dip noktalarımız kesinlikle buralar olacak. Ben Ethereum'un iki bin sekiz yüz seviyelerinin altına artık düşeceğini çok düşünmüyorum. Çünkü burada çok ciddi bir alıcı beklentisi var. Buraların altına geleceğini düşünmüyorum. Ama burada sizlere Ocak ayında yükselecek dedim. Neden Ocak ayında? Bunu söylemek istiyorum.
Öncelikle grafiğe uzaklaştığım zaman iki bin on altı rallisine dönmek istiyorum. iki bin on altı iki bin on yedi rallisi. O sırada Ethereum'un fiyatı on bir dolar seviyelerinde iki bin on altı yılında. Yine seçimlerin olduğu tarihte, yani sekiz Kasım iki bin on altıda seçimlerden sonra Ethereum'un fiyatında burada gördüğümüz gibi bir gerileme ve herhangi bir yükseliş ibaresi görmüyoruz. Ta ki şu bölgeye kadar ve bu bölge itibariyle parabolik bir yükseliş yapmaya başlıyor. Bu da bizlere ortalama yüz yüz on güne tekabül ediyor. Yani seçimlerden ortalama yüz yüz on gün sonra Ethereum tarafında ciddi bir yükseliş başlamış ki daha önceki videolarımda da sizlere cycle'lardan bahsettim. Para önce Bitcoin'e girer, daha sonrasında Ethereum'a girer ve Ethereum bazlı coin'lere girer, yüksek market cap'li coin'lere girer, daha sonrasında da altcoin'lere girer diye. Bitcoin'e para girmiş ve Ethereum'a burada henüz daha girmemiş. Ethereum'a girişi yaklaşık yüz yüz on gün sürmüş. Şimdi hemen geliyorum iki bin yirmi bir rallisine. iki bin yirmi bir rallisinde de aynı şekilde seçimlerin olduğu tarihten itibaren parabolik yükselişin başladığı muma kadar yine ortalama elli elli beş gün sonra başlayan ciddi bir yükseliş olmuş. Aynı şekilde seçimlerden sonra çok dalgalanan ve çok yükselmeyen bir Ethereum varmış. Ortalama dört yüz dolarlardan yedi yüz dolarlara çıkmış. Tabii yüzde yüze yakın bir seviyeye gelmiş fakat parabolik yükselişine başlamamış. Ve nereden baksanız altmış gün diyelim biz ortalama altmış gün sonra parabolik yükselişine başlamış. Şimdi biz iki bin yirmi dört yılının günümüze geldiğimiz zaman seçimlerin olduğu tarihi de baz aldığımız zaman ortalama elli altmış gün sonra bu Ethereum bazlı yükseliş başlayacaksa bu bizlere altı Ocak iki bin yirmi beş tarihine itiyor. Burada mavi çubukla çizdiğim. iki bin on altı yılında da olduğu gibi yüz civarı gün sonra başlayacaksa yüz yüz on gün Şubat yirmi ikilere tekabül ediyor. Yani şurada gördüğümüz iki mavi dikey çizgi arasındaki bir süreçte ben Ethereum tarafında bir yükseliş görmeyi bekliyorum ki fiyatın kesinlikle dediğim gibi iki bin sekiz yüzlerin altına düşmesini beklemiyorum. iki bin sekiz yüz, üç bin üç yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin üç yüz ve buralardan artık yukarı yönlü bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Tabi altcoin'lere de can burada girecektir. Asıl ciddi yükselişler buralarda yaşanacaktır. Bir de şuna bakmak istiyorum. Haftalık grafikte baktığımız zaman Ethereum'da çok ciddi bir üçgen formasyonu var ve bu üçgen formasyonunun da aynı şekilde iki bin yirmi birden gelen bir direnç olarak baz aldığımızda belki şöyle bir harekette görebiliriz. Buradaki beyaz kanalın üzerine de kırabilir. Fakat buradan gelecek olan bu kırmızıyı tamamen kırmasıyla çok ciddi bir yükseliş başlayabilir. Ki bu da bizleri nereye götürebilir dediğimiz zaman haftalık grafikte baktığımızda iki bin on sekiz tepesi iki bin yirmi iki tepesine de birleştirdiğimizde bizleri sekiz bin dokuz bin dolarlara kadar götürebilecek bir Ethereum olduğunu düşünüyorum ki bu çok daha ütopik yerlere gelebilir benim nezdimde. Bu da zaten altcoin'lere can verecektir. Şimdi çok da uzatmadan Solana tarafına gelmek istiyorum. Hemen Solana'da neler yapmışız hızlı bir şekilde inceleyelim. Günlük grafikte baktığımız zaman buradaki kırılımla birlikte bir long işlem almıştık. Bunların hepsi dediğim gibi videolarda var. Önceki videolara gidip bakabilirsiniz. yüz altmış dolarlardan bir long işlem aldık. yüz altmış dolarlardan aldığımız bu long işlem şu an iki yüz kırk altı dolarlarda karlı bir şekilde devam ediyor.
Ve çok başarılı bir trade'ti fakat artık daha başarılı şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü burada gördüğünüz çizgi iki bin yirmi bir Solana A T H'ını temsil ediyor. Bu A T H'a çok çok yakınız ve buradaki beklentim şu yönde olacak. Zaten açıkta bir long işlemim var. Bu long işlemine ekleme yapmak istiyorum. Aynı Bitcoin'de de gördüğümüz gibi A T H seviyesine tekrardan geldikten sonra aşağı yönlü bir destek bulacağını düşünüyorum. Çok hacimli bir şekilde kırmazsa tabii. Ve bu düşüşle birlikte daha önceki direnç seviyelerimiz artık destek görevi görmeye devam edecek. Hangi seviyeler bunlar? iki yüz otuz yedi dolar, iki yüz altı dolar ve yüz seksen sekiz dolar. Buralara geleceğini çok düşünmüyorum ama özellikle şu bölgeden iki yüz on beşlere kadar, hatta belki iki yüz onlara kadar tekrardan pozisyonumu büyüteceğim bir düzeltme gelebileceğini düşünüyorum. Yani A T H seviyesinden bir direnç görevi görüp tekrar aşağı yönlü bir hareket yaparak buralardan pozisyonumu büyütebileceğimi ve daha sonrasında da yükselebileceğimizi düşünüyorum. Ve dediğim gibi Solana eskisinden çok çok daha güçlü. Tüm meme hype'ını zaten biliyorsunuz, artık inanılmaz paralar dönüyor ve bu hacimler, bu market cap'ler çok çok ciddi yerlere gidecektir. Ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi market cap'e baktığımız zaman Solana dördüncü sırada, B N B'yi sollamış durumda artık ve önümüzdeki en büyük market cap'li rakibi Ethereum ve Ethereum aslında bir rakibi denemez. Ethereum çok daha farklı ve bağımsız bir durum ama ben bunları kıyaslamak istiyorum ve kıyaslamak istediğim zaman Solana'nın şu anki market cap'ine baktığımızda ve Ethereum'un şu anki market cap ile kıyasladığımızda Solana için bizlere yedi yüz doksan üç dolar gibi bir hedef veriyor ki bu da grafikte ütopik seviyeler demek oluyor. Çok çok potansiyel. Bir de şuna bakmak istiyorum. Artık grafik A T H seviyesini kırdığı zaman bir destek direnç göremiyoruz ve artık market cap'leri kıyaslayarak devam etmemiz gerekiyor. Ethereum'un market cap olarak A T H seviyesine baktığım zaman da bin iki yüz dolarlar bizler için gözüküyor ki bu da çok çok potansiyel. Yani buralardan açacağınız bir pozisyon ki benim aktif pozisyonum belki yedi yüz dolarlara kadar taşıyabileceğim ütopik bir pozisyona dönüşebilir. Tabii bu bir iki ay içerisinde değil, daha böyle uzun vadeli, belki iki bin yirmi beşin son çeyreğine kadar sürebilecek bir rally olabilir veya bir pozisyon olabilir. Fakat Solana tarafında yedi yüz doksanlı seviyeler ve bin iki yüzlü seviyeler market cap olarak bakıldığı zaman kesinlikle potansiyel ve olabilecek seviyeler. Benim beklentim bu yönde ve mevcuttaki pozisyonumu da burada sizlere anlattım. Bu düzeltme ile birlikte büyütmeye çalışacağım. Bu A T H seviyesinin kırılımı bizleri çok hızlı bir şekilde üç yüzlere zaten götürebilir ama dediğim gibi benim beklentim daha çok yedi yüz sekiz yüz dolarlar. O yüzden hem spotta hem de futures tarafında elimde Solana tutmaya çalışıyorum. Bu videonun asıl konusu Solana'ydı fakat Bitcoin ve Ethereum tarafında da güzel bir analiz yaptığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi Solana tarafında pozisyonumu büyütmeye devam edeceğim. Yaptığım işlemlerin hepsini zaten katıl grubunda paylaşıyorum. Katıl grubuna gelmek istiyorsanız açıklama kısmında form var. Oradan form doldurabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımı beğenip beni desteklemek istiyorsanız Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yan taraftaki zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda video ile alakalı fikirlerinizi, yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarak bana destek olabilirsiniz. Buraya kadar bu videoyu izlediyseniz yorumlar kısmında bol bol roket emojisi görmek istiyorum. Bu roket emojilerin hepsini Solana'da çok yakın zamanda göreceğiz. Bu güncellemeleri de sizlerle paylaşmam için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da tek tek okuyor olacağım. Bu yüzden yorumlar kısmında da yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.